Selahattin Demirtaş'ın partinize yönelik böyle bir çağrısı da oldu. H D P'lilerle yan yana duracağınız zeminler de oluşacaktır diye. Sizin e, herhangi bir yan yana geliş zemininiz var mı H D P ile?
E, aslında Demirtaş'ın o çağrısında da dikkat ederseniz orayı okursanız belki sadece birileri e, bir iki cümlesini aldı okudu ama dünyanın hakareti var orada.
Bir bölümünü aldı. Evet.
E, her türlü hakaret var ve e, alışmışlar hakaret etmeye. Bir taraftan hakaret ederek öbür taraftan da işte e, e, gidin falanların elini tutun diye. E, bazı şartlar gerçekleşirse belki öyle tutarız. Bir, ellerindeki Kürt kanını yıkasınlar. Başta Selahattin Demirtaş olmak üzere.
H D P ile bir zemin olacaksa ilk şartı bu diyorsunuz.
Bir, şiddetle aralarına mesafe koysunlar. E, Kürt kanını yıkasınlar. Dillerini ellerinden daha kirli, onu da bir temizlesinler. O dilleriyle, söylemleriyle yüz binlerce insanı mağdur ettiler. Binlerce insanın kanına girdiler. E, onu da bir temizlesinler. Meşru zemine gelsinler ve kendilerine ait bir iradelerinin olduğunu ortaya koysunlar. O zaman belki konuşabiliriz. O da belki.
Bu kadar net diyorsunuz bu süreç.
Tabii şu anda ne konuşacağız onlarla? Selahattin Demirtaş bir şey söylüyor, Kandil'den ona ayar geliyor. Mersin'deki olayı kınadı. Ne oldu sonra? Ukala oldu. Yapamıyorsun bari dua et. Ukalalık yapma, otur bilmem yerine ağır bazı ifadelerle bir haddi bildirildi. Şu anda yine bir açıklama yaptı. H D P'den ayrı bir cevap geldi. H D P, H D P'nin bu memleketteki herhangi bir vatandaşın hakkını korumak için, savunmak için siyaset yaptığına inanmıyorum ki. Kürt meselesini de onlar kendilerince bir e, araç haline getirdiler. Onun üzerinde tepinip duruyorlar. Eğer öyle olmasaydı çözüm sürecini zehirlemezlerdi. E, işte kendi beyanları ortada. Eğer deseler ki eğer deseler ki ver başkanlığı al özelliği deseler bile biz böyle bir e, anayasaya bile biz evet demeyiz.
Çözüm sürecini sabote edenlerin onlar olduğunu düşünüyorsunuz.
Anayasa işte ana dilde eğitim hakkını da yasalar, şunu da yasalar, bunu da yasalar ama başkanlık sistemini getireceğiz derlerse biz buna karşı çıkarız diyen ben mi?
Bu kadar net.
Nerede kaldı? Nerede kaldı işte Kürtler için, onların hakları için mücadele etmek veya o iddialar?